Şimdi kim gezdirecek şey mi? Haydar. Burası bizim e, Sakarya mahallemizde yapımını gerçekleştirdiğimiz, inşallah iki üç gün içerisinde içerisine su vereceğimiz, kısa sürede de faaliyete geçireceğimiz yarı olimpik havuz. Tabii bu standartların çok üstünde. Burada yarışmalar bile yapılabilecek kapasiteye sahip. Ee, ben şöyle biraz teknik bilgi vereyim. İşte bodrum katımız, zemin katımız ve birinci kattan oluşmakta. Toplam inşaat alanımız iki bin dört yüz yirmi beş metrekare. Ee, yapının ana taşıyıcı sistemi betonarme yapı olmakla birlikte yüzme havuzu, çelik konstrüksiyon ve çatı sistemi olarak imal edilmiştir gördüğünüz gibi. Bodrum katta bulunan birimlerimiz yaklaşık bin on dört metrekare inşaat alanı. Kazan dairemiz var, saunamız var, buhar odamız var, soyunma odası ve duşluklarımız var, elektrik odamız var. Ayrıca da iki tane antrenman salonumuz var.
Barkod sistemi var, geçme sistemi. Muhtemelen farklı sistem yapılır. Spor salonu aynen.
Evet.
Bunun e, üç katı büyüklüğünde de bir iç tarafta aynı şekilde bir e, tesisimiz var. Orada muhtemelen fitness salonu olabilir. Tam buranın e, segmentine uygun olur. Barkod sistemi var, geçme sistemi. Taban komple yenilendi. Profesyonel.
Yapının e, basketbol ve voleybol sahası olarak kullanılabilmekte. E, her türlü ihtiyacı karşılamakta. İdari bölümlerde iki tane soyunma odamız var. Şimdi oraları gezeceğiz. Engelli soyunma odamız var. Hakem ve antrenör soyunma odamız var. İdari ofisimiz var. Teknik odamız var. Tuvaletliklerimiz var. E, duşluklarımız var. Elektrik odamız var. Yani burada olması gereken her türlü şey mevcut. Mustafa Kemal mahallemizin muhtarlık binasının önündeyiz. İskenderun'umuzda eksik olan tüm mahallelerimizde muhtarlık binalarının tamamlanacağı e, şeyini yapmıştık. Şu anda e, bunlardan birini size gösteriyorum. E, yaklaşık e, burada dokuz tane muhtarlık binamızı tamamladık. Şu an Mustafa Kemal'in önündeyiz. Denizciler Mahallemiz, Akarca, Kavaklıoğlu, Buluttepe, İsmet İnönü, Meydan Mahallesi, Büyükdere ve Gürsel Mahallesi olmak üzere bu görmüş olduğunuz muhtarlık binalarımızdan dokuz taneyi tamamladık. Sekreteryamız, e, mutfağımız ve V C'miz olmak üzere her şeyle kırk iki metrekare. İnşallah buralarda tüm muhtarlarımız hayırlı hizmet mahallelerine ve şehrimize yapmayı nasip olsun diyorum.
İskenderun şehir kütüphanemizin yapılacağı şu an alandayız. Ee, proje alanımız üç bin yedi yüz elli beş metrekare. Toplam alan, inşaat alanımız beş bin üç yüz seksen sekiz metrekare. Zemin katımız iki bin altı yüz doksan dört metrekare. Birinci katımız iki bin altı yüz doksan dört metrekare. Burada fuaye alanı var. Dijital gösteri alanımız olacak. Çocuk ve yetişkin kütüphanemiz olacak. Çocuk bahçemiz olacak. Çalışma odaları olacak. Atölye ve ana salon arşivimiz olacak. İnternet erişim odalarımız olacak. Sosyal donatımız olacak. Kafeterya ve sergi alanlarımız olacak. İskenderun'umuza yakışır ve çok güzel denize nazır bir e, İskenderun kütüphanesini inşallah ihale süresi dört yüz gün ama Sayın Vekilimizle, Sayın Vekilimizle ve e, ben de birlikte e, yapımcı firmayla görüştük. Hedefimiz yıl sonuna kadar tamamlamak. Doğru mu?
İnşallah, inşallah.
Bunun sözünü veriyor musun?
Evet, evet başkanım. Sözü başkanım.
Evet. Bakın buraya uygun ve yüksek değil. Aynı e, hem bizim binalara uygun.
Kanatlı istersen.
Yani uygun. Yüksekliğini de ayarladık. Bakın. Denizciler mahallemizdeyiz. Şu an bulunduğumuz e, mekan İskenderun Belediye'mize ait kapalı spor salonu. Yan tarafında çok amaçlı salon, diğer tarafında da iki tane semt sahamız. Yani burası başlı başına bir kompleks haline getirdik. Burada e, gene az önce Mustafa Kemal'da gördüğünüz gibi e, yaklaşık e, bir dönüme ait her türlü e, bayan erkek soyunma odaları, duş alma yerleri, e, ondan sonra V C'leri, engelli e, kullanım alanları olmak üzere e, burayı da kazandırdık kısa sürede. E, bu denizcilerde yani e, sadece denizciler değil, tüm kırk beş mahallemizde asfaltlarını tamamladık, kaldırımlarını tamamladık, parkelerini tamamladık, park bahçelerini tamamladık. Ee, burada da semt sahalarımız, basket sahalarımız yapıldı. Ee, zamanda darlığından dolayı şimdi sizi kapalı spor salonumuzda bulunuyoruz. Çok amaçlı salonu görmenizi istiyorum. O da bizim ekibimizin bir proje başarısı. Orada her türlü insanların e, güzel gününde, kötü gününde Kadınlarımızın kültür evi kullanabileceği, her türlü aktiviteleri, etkinlikleri geç, gerçekleştirebileceği e, çok amaçlı salonu yaptık. Bu salondan ben açık ve net söylüyorum, sekiz tane İskenderun'a yapmayı planladık. sekiz ayrı bölgeye. İmarlar bir türlü büyük şehirden geçiremedik. Yani orada imar değişikliklerini gerçekleştirmiş olsaydık, yan tarafta gördüğünüz e, çok amaçlı salondan bugün sadece denizciler değil, sekiz tane, az önce nasıl dokuz tane muhtarlık alanı dedik, bir yeri gösterip sekiz tane daha mahallemizde tamamladığını müjdesini e, verir olurduk. Ama azmimiz ve e, inancımız tam. kırk beş mahallemizde e, iki yüz elli bin ton, yaklaşık yüz elli kilometre. Ayrıca kırk beş mahallemizde işte dekoratif parkı, karo, e, kilitli parke, kilitli parke, andezit taş olmak üzere yaklaşık dört yüz yirmi bin metrekare işlem yaptık. O da e, mahallelerimizde ayrı bir e, güzellik ve e, kolaylık sağladı Mustafa Kemal Şehit Kamil. Ayrıca ne yaptık? Mevcut ilave parklarımıza on iki adet yeni park ilave ettik.